Peygamber Efendimiz'in kızı Fatıma radıyallahu anh'a hitaben. Ey Fatıma, herhangi bir kadın güzel bir şekilde süslenir, güzel bir elbiseyle evinden çıkarak insanların dikkatini üzerine topla ve kendisine bakmalarını sağlarsa yedi göğün ve yerlerin melekleri ona lanet eder buyurmuşlardır. Uydurma bir hadis. Niçin böyle bir şey olsun? Erkekler süsleniyor. Mesela Peygamberimiz süsleniyor, süslü giyiniyor. Saçlarını ortadan ayırıyor, yağ sürüyor, pırıl pırıl parlıyor saçları. Ve iki taraftan örüyor. Gözlerine sürme çekiyor. Gayet yakışıklı, üstü başı. Yani niye? İnsanlar beğensin diye yapıyor Peygamberimiz. Yani etkileyici olsun diye yapıyor. Kadınlar da öyle. Son derece bakımlı ve tertemiz oluyorlar. Ha, fitne tehlikesi varsa, kadının iffetine, hayatına bir taarruz mevzu bahisse, o zaman tamam, o zaman zaten çarşafa giyip bürünecek. Yani süsü olur, güzel her şey olur ama onu çarşafla tamamen kapatır. Yüzü dahil olmak üzere. Ama bir risk yoksa kadın niye süslü gezinmesin? Niye güzel olmasın? Süslü ve güzel de o devirde kadınlar. Hatta bak Cenab-ı Allah diyor ki Peygamberimize, gördüğün kadınların güzellikleri ne kadar hoşuna gitse de, ne kadar onlardan etkilensen de diyor bak Allah ayette. Onlarla bundan sonra nikahla evlenmen sana olmaz diyor. Ama o kadınlar kendini mülkü yemin olarak kendilerini sana verirlerse, sen de onları alırsan o ayrı diyor Allah. Ama bak diyor ki güzellikleri ne kadar hoşuna gitse de, ne kadar etkilensen de diyor. Bakıyor peygamber, görüyor, etkileniyor, güzel görüyor. Ayet bu, Kur'an ayeti söylüyorum. Güzellikleri ne kadar hoşuna gitse de diyor. Bundan sonra onlarla nikahla evlenmek sana olmaz diyor Allah. Yani mehir verme. Çünkü onda maddi yönden peygamberi sıkıştırıyorlar. Ama mehirsiz evlenecek kadınlar varsa, kendini hibe edecek mülkü yeminle kendini hibe edecek kadın varsa o tamam diyor Cenab-ı Allah. Onlar helal, sen istediğin kadar alabilirsin diyor. Peki buradaki ayeti niye inkar ediyorsunuz? Peygamber kadınları görüyor, beğeniyor ve alıyor. Ayeti inkar edebilirler mi? Edemezler. Mesela kadın elinin bakımlı ve süslü olmasını söylüyor Peygamberimiz. Yani oje gibi ellerini süslemelerini söylüyor. Bu el diyor kadın eli mi erkek eli mi diyor, kadın elini uzatıyor. Diyorlar kadın eli. Yani etrafında kasten söylüyor Peygamber, biliyor da yani mahcup etmek için söylüyor. Öyle olsaydı diyor tırnaklarına kına sürerdi diyor, süslerdi diyor. Bak peki bu görünmeyecekse peygamber bunun için söylesin. Bak ellerine kına sürsün tırnaklarını diyor. Kadın eli olduğu anlaşılsın, güzel olsun elleri diyor. Sen ne diyorsun? Bu yasak diyorsun.